Türkiye ve Suriye yerel polis, terörist örgüt PKK-PYD, Türkiye'de a eylemi düzenleyecek. Bu eylemlerde Sanliurfa Akikakale'nin karşısında kullanılacak patlayıcılar, teröristlerin teröristlerle barış baharı operasyonu sonra çalışmaya başladı. Tel Abyad'ın zekası. Belirlenen adreste yapılan aramada, terör örgütüne ait patlayıcılar bulundu. Patlayıcıların yok edilmesi nedeniyle patlama öğlen meydana geldi. Şiddet patlamasında 2 Türk polisi ve 1 yerel polis 4'ü yerel ve 7 tanesi yaralandı. Yaralılar bölgeden tahliye edildi ve Akçakale Eyalet Hastanesi'ne getirildi. Yaralı polislerin hayatı tehdit etmediği bildirildi. Şanlıurfa Valiliğinden açıklama. Sanliurfa Valiliği tarafından olayla ilgili yaptığı açıklamada, Tel Abyad bölgesindeki Ak, polis noktasında yürütülen arama ve kaydırma çalışmalarında, ülkemiz genelinde yapmayı planlayan PKK-PYD terör örgütü, bomba saldırılarında kullanılacak patlayıcı materyaller, bu patlayıcılar patladı. Olayda 2 polis memuru şehit edildi, bir yerel polis memuru şehit edildi. 11'i yerel olan 11 polis memuru yaralandı. Hayatı tehdit eden bir şey yok.